Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle altına koştum oynuyoruz. Son sesimizde açtığımıza göre My Talking Tom Gold Run oynuyoruz. Durun be arkadaşlar. Tam ekrana geldi, dursun. Arkadaşlar ben bu Angela'yı sınırsız can yapmıştık. Arkadaşım Alperen yaptı tabi. Asla yanmamaya çalıştım arkadaşlar sizler için. Ay pardon, yandım. Arkadaşlar isterseniz ben yandım ama olsun arkadaşlar yine de. Ay çok hızlı geliyorlar. Ay. Arkadaşlar ben bunu yapmak ben bu sınırsız canı ben yapmadım arkadaşlar. Arkadaşım Alperen'in yani halamın eski telefondan oynuyordum. Çünkü oyun inmediği için mecburen bunu oynuyoruz arkadaşlar. Olsun. Ben My Talking Tom videosu da çekeceğim. Arkadaşlar lütfen bir destek olun. Çok para kazanayım sizler için. Arkadaşlar ben sizleri çok seviyorum. İlerisi daha kötü arkadaşlar.
Neredeler onlar? Yoklar mı? Tamam, senin yanına gelmesinler. Seni rahatsız etmesin.
Tamam. Olsun arkadaşlar. Çok az aldım ama olsun. Buraya girmeyeceğim ya, çok kötü. Ay yandım. Olsun ya, bizim sınırsız canımızı ya asla yanmayız. Asla.
Sen hiç sallamadan yap bak böyle. Bu tikini bırak arkada şeye, tamam mı Ela?
Tamam. Tamam tamam tamam.
Sallamadan yap. Sallarsan ondan alırım telefonu.
Tamam.
Tamam. Sen kızıyorum ben sana şimdi kabaracak gibi.
Tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben Alper'in arkadaşımı yani YouTuber arkadaşımın orada kalacağım. Bugün bize gelecekleri için biz Manisa'ya gitmiştik. Manisa'dan sonra geldi, kardeşim de oynamıştı zaten. Yanlışlıkla yandım yine. Kafamı dağıttım kendi kendime. <laughs> Olsun yine de. Ya arkadaşlar sıkıntı.